Maalesef güç kaybettiğimiz bir dönemin ardından nihayet iki binli yılların başından itibaren özellikle savunma ve havacılık alanında maruz bırakıldığımız yaptırımlar, çektiğimiz sıkıntıların sonucu olarak bu şahlanış başladı. Savunma sanayinde elde ettiğimiz son on beş yıldaki başarılar sevgili kardeşim, bunu basından okuyan bir insan olarak değil, Silahlı Kuvvetlerde Hava Kuvvetleri'nin bir personeli olarak ortadaki net icraatlerin en somut yansıdığı kuvvet birimi olarak size telaffuz ediyorum. Bunun sayesinde kanatlarımız yeni yeni özgürleşiyor. Ülkemizin bekası için sınırlarımızda gezerken kendi mühendislerimizin elinden çıkmış mühimmatları atmak kadar o kanatlarımızı güçlü hissettiğimiz bir dönem olmadı. Daha düne kadar başka ülkelerin kapısında kullanamadığımız SİHA'ları almak için beklerken bugün kırk tane ülkenin kapısında beklediği ve dünya SİHA, İHA pazarının lideri konumuna oturduğumuz günleri yurt dışına çıktığımızda gururla anlatıyoruz. Bu gururun paydaşı olan kardeşlerim sizlersiniz. Lütfen hak ettiğimiz gururu sonuna kadar yaşayalım. Türk evladı olduğumuzu ve damarlarımızda dolaşan kanın bize verdiği gücün her işi başarmaya muktedir olduğunu sonuna kadar hissedin. Bakın geleli sadece sekiz buçuk ay oldu. sekiz buçuk ayın içerisinde ilk geldiğim zaman kalan dokuz hedef diyordum. Bu kadar kısa sürenin içerisinde dokuz hedeften bir tanesi daha gerçekleştirildi. Uydu geliştirme programı kapsamında sekiz Temmuz gecesinde Türkiye Cumhuriyeti'nin ilk haberleşme uydusu TürkSat altı A uzaya fırlatıldı. Önemi ne? Bugüne kadar Bilsat, Rasat, İmece, Göktürk uydularından elde edilen tecrübenin neticesinde nihayet yüzde yüz Türk mühendisleri ve teknikerlerinin zihin gücüyle ve yüzde seksen yedi parçalı, yerli parça oranıyla üretilmiş ilk uydumuz. Ve bu bizi dünyada yüz doksan üç ülkenin içerisinde on birinci ülke konumuna getirdi. İstatistikler önemli sevgili kardeşlerim. Buraya gelip size içi boş motivasyonlar enjekte etmek niyetinde değiliz. Ülkemizin somut, ayağı yere basan, haklı mutluluklarını paylaşarak hak ettiğiniz özgüveni ve ilham kaynağını çıkarabileceğiniz net başarıları sizlere aktarmaya çalışıyoruz. Şayet gözden kaçtıysa. Bir diğer hedef Ay Araştırma Programı. Bunun kapsamında iki bin yirmi altı yirmi sekiz aralığında kendi ürettiğimiz bir itki sistemiyle kendi üretmiş olduğumuz bir bilimsel modülü Ay'a ulaştırmak istiyoruz. İki kademeli bir görev.
İlkinde kendi ekseninde ve dünyanın ekseninde dönüşüne devam eden Ay'a planlı bir seyrüseferle atmosferden sağlıklı bir çıkışı gerçekleştirip Ay yüzeyinde spesifik bir noktaya sert iniş yapmayı planlıyoruz. Sert iniş nedir? Alenen çarptırmak. Ve bu ilk görevden edinilecek tecrübeyle, çıkarımla hemen ardından bu kez üzerinde bir bilimsel ünite, bir rover olan ikinci bir görevi gerçekleştirerek Ay yüzeyine iniş yaptırıp, yumuşak iniş yaptırıp araştırmalara başlamayı planlıyoruz. İnsanoğlu yetmiş yıldır uzay çalışmalarının içerisinde, ancak bu yetmiş yılda Ay yüzeyine erişen sadece beş tane ülke var. Eğer koyduğumuz hedef ayın etrafına gidelim, bir tur atalım, geri gelelim olsaydı projeyi getirdiğimiz safha şu anda buna el veriyor. Biz sadece bir tur atıp gelmek isteseydik şu anda yapabilecek durumdayız. Ancak koyduğumuz hedef dünyada bu işi yapabilmiş altıncı ülke olarak ay yüzeyine bir bilimsel obje indirmek. Bugün cebinizde bütün finansınız hazır olsun. Elinizde bütün ekipmanınız hazır olsun. Hadi bir fırlatma yapalım dediğinizde size minimum iki buçuk üç yıl sonraya sıra veriyorlar. Dolayısıyla Türkiye Cumhuriyeti'nin uzaya erişimini bağımsız hale getirebilmek için ülkemizin coğrafi konumlarının bu işin yapılabilirliği açısından en ideal noktada olmaması sebebiyle dünyanın farklı bir coğrafyasında bizim kontrolümüzde bir uzay limanı projesi üzerinde çalışıyoruz. Proje çok ciddi seviyeye gelmiş durumda.